Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü konumuz J B L Flip beş Bluetooth hoparlör. Ürünümüz, başlıca özellikleri ürünümüzü söyleyeyim. otuz beş watt gücünde, su geçirmez ve birden çok J B L hoparlörle şu tuş sayesinde bağlantı özelliğine sahip arkadaşlar. Ürünümüzü şöyle bir genel görecek olursak, şurası zaten anladığınız üzere sabit durma aparatı. Şurası şarj portu ve şurada da arkadaşlar diğer cihazları şarj edebilme özelliğine sahip bir cihaz. Katalog verilerine göre yirmi saat boyunca da şarjı gidiyor arkadaşlar ürünümüzün. Ürünümüz iki yıl J B L garantili ve şu anki güncel fiyatı yedi bin beş yüz lira civarında arkadaşlar. Ürünümüzün, e, en büyük zaten başlı özelliklerini söyledik arkadaşlar. Şöyle bir genel görüntüsünü yaparsak şurada bir yine hoparlör kısmı, aynı şekilde bu tarafta da bir hoparlör kısmı var arkadaşlar. Ürünümüz gayet güzel. Ben daha önce Philips Essentia serisini kullanıyordum. Memnundum. Ama artık büyütme zamanı geldiğini düşündüğüm için bu ürüne geçtim. Şimdi ürünümüzün ses kalitesiyle ilgili telif haklarına girmeden kısa bir ses videosu vereceğim size. Ondan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben yıllardır kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım bundan önceki modelde. Bunda da yaşayacağımı düşünmüyorum. Zaten J B L'in kalitesi tartışılmaz arkadaşlar. Şimdi göreceğiz ses kalitesini. Hemen kısa bir on beş saniyelik. Şöyle baktığımız zaman
I'm tired of being what you want me to be. Feel it.
emin olun bu videoda duyduğunuzun iki üç katı ses alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünümüzü tercih edecek olursanız mükemmel bir ürün. Israrla tavsiye ederim. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diler ve iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.